Çaresizlik nedir bilir misiniz? Aylardır sevdiklerinden ayrı kalmak, onlar için hiçbir şey yapamamak, görememek, dokunamamak, konuşamamak. Çaresizlik dört duvar arasında kapalı kalmak, hayata demir parmaklıklardan bakmak, günleri saatle değil, saniyelerle yaşamak, teslim olmak Rabbine, her şeyi ondan ummak.
Gayrı dünya bana
Çaresizlik elinden bir şey gelmemek, sevdiklerini görebilmek için günlerce beklemek. Darda olduklarını bilsen de yardım edememek. Ne kadar zordur bilseniz öylece beklemek.
Sıralandı gel.
Çaresizlik ufacık bir havadisten ümitlenmek, bırak tahliye olmayı, bir cangaya sevinmek. Birikince çamaşırlar, onları elde çitilemek, bir tuvalet için dakikalarca sıra beklemek. Çaresizlik kula kul olduğunu hissettirmek, sahip olduğun her şeyin emanet olduğunu bilmek, her halini Rabbine arz etmek, sadece ondan beklemek, acziyetini bilip kendine çeki düzen vermek. Çaresiz kaldım ey Rabbim, halimi hep sana arz ettim. Çaresi yalnız sensin çaresizlerin. Elbet bir gün bu çaresizliği de bitireceksin. Yazan Sinop Hapishanesi B5 Koğuşu Mustafa Çoygar. Düzenleme Hüseyin Şahin. Bağlandı yollarım, kaldım çaresiz oy. Gayri dünya bana aralandı, gel gel. Derildi dertlerim artsız arasız oy. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel Yavrum gel gel, gülüm gel gel, canım gel gel gel. Yüreğimin başı yaralandı, gel gel yavrum gel gel, gülüm gel gel, canım gel gel gel. Koğuşumun üstü karalandı, gel gel yavrum gel gel, gülüm gel gel, canım gel gel gel.
Başı.